Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak incelemeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün KATMR, HATEK, PEGYO, CCOLA ve INDES hisselerinin analizini yapacağız. Öncelikle Katmercilerle başlayalım. Şimdi Katmercilerin haftalık periyoduna baktığımızda öncelikle bir primine bakalım arkadaşlar. 2020'nin başından itibaren 0.80 liralardan toplam 5.58-5.60'lara kadar bir tırmanış söz konusu. Bunun yanında şöyle ölçekte baktığımızda yani üst seviyeye kadar %580 civarlarında kazandırmış. Yani %580 bir yıl için çok ciddi bir süre. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var olası geri çekilmelerde. Şimdi yükselen bir majör trend çizgisi olduğunu görüyoruz. Bu yükselen majör trend çizgisinin mutlaka üzerinde kalmalı. Bu öncelikli şart. Bu seviyede nerede? 2.79 seviyelerinde gördüğünüz gibi bir kere bu seviyenin altına kırılmaması gerekiyor. Bunun yanında bir de kendine minör kanal oluşturduğunu ve bu minör kanalın, minör trendin kırıldığını görüyoruz. Ve burası yakın takip edenler için teknik stop seviyesi normal şartlarda. Bakın şurası kırılım yeri 3.80. 3.80'in altı teknik stoptur. 3.80'den sonra 3.06'lara kadar düştüğünü görüyoruz. Hani buradaki kaybı önlemiş olacaktı. Şimdi tekrar tırmanma çabası içerisinde geçmesi gereken önemli bir direnç seviyesi var şu an karşısında. Bu seviye arkadaşlar 4.24 seviyesindeki şu minör trendin mutlaka üzerine çıkması gerekiyor. Bu seviyenin üzerine çıktığı takdirde tekrardan değerlendirilebilir. Şimdi King Kong'a baktığımızda King Kong bize şu seviyede buy sinyalini vermişti. 3.30 TL seviyesinde buy sinyalini verdi. 3.30'dan 5.40'lara kadar tırmandı. En sonunda minör kırılımında sat verdi. Şu an hala sat pozisyonunda haftalık periyotta. Ortalamalarına baktığımızda şimdi geçmesi gereken önemli iki tane direnci var. Hem EMA 5 hem EMA 9 direnci haftalık periyotta çok önemli dirençlerdir. Şu an zaten EMA 9'da yani 3.73'lerde zorlandığını görüyoruz. Bu da şu demek: 3.73'ün üzerine attıktan sonra 3.77'lerin de üzerinde kalıcı kapanışlar yaparsa teknik olarak pozitif konuşma şansımız olacak. Ama 3.73 ve 3.77'nin üzerine kendini atamazsa olası geri çekilmelerdeki son noktası 3.13 TL seviyesidir. Çünkü burada çok güçlü EMA 50 desteği vardır.
Zaten 3.13 seviyelerinde aşağı kırılması şu majör trende kadar 2.70'lere kadar inmesine sebep olabilir. Bu sebeple yukarı hareketlerde de aşağı hareketlerde de mutlaka dikkate almanız gerekiyor bu seviyeleri. Bakın günlükte baktığımızda günlükte EMA 100'ün direnç olduğu bariz bir şekilde gözüküyor. Yani 3.75'te bir direnci var. Bu 3.75 direncini mutlaka yukarı kırmalı. 3.75'ten sonra da 3.79'lara yukarı kırması gerekiyor. Bu seviyeler önemli arkadaşlar. Önemli direnç seviyeleri. Çok pardon. Bu seviyelerin mutlaka üzerine çıkmalı ve yeni bir kanala doğru artık girmeli diye düşünüyorum. Şu şekilde baktığımızda şu tepede de ciddi bir ikili tepe görüntüsü oluşturmuş. Günlük periyotta baktığımızda. Umarım toparlanması kısa sürer. Yukarıya doğru atak yapar. Şimdi Ichimoku tekniğine baktığımızda parabolik sarının negatifte olduğunu görüyoruz. Mumlar Tenkan-sen ve Kijun-sen'in altında. Şunları sileyim, kafa karışıklığı olmasın. Bakın mumlar şu an bulutun Senkou Span A desteğine kadar inmiş. 3.18'ler buradan tepki vermiş. Hatta bulut içine inip kalıcı olarak kalmamış. 3.05'lerden tepkisini vermiş. Bulut üzerinde olması olumlu ama şu 9 ve 26 periyotluk Tenkan-sen ve Kijun-sen'in altında olması negatif. Aynı zamanda parabolik sarı noktalarının noktaları mumların üzerinde olduğu için bu da bir negatiflik. Mutlaka bu noktaların mumların altında yanması gerekiyor haftalık periyotta. En azından bulut üzerinde şu an teknik olarak olumlu konuşabileceğimiz o var. Hani bulutun artık son noktası neresi derseniz 3.27'ler. 3.27'lerin altına kesinlikle inmemesi gerekiyor. İnerse de dikkatli olmakta fayda var. HATEK. Bakın HATEK arkadaşlar tam majör trend desteğinden güç almış gözüküyor. Bakın şu şekilde göstereyim. Majör trend üzerinden güç alıp şu seviyelerden tepki vermiş. 17.30'lardan tepki vermiş. Şu an 20 TL seviyelerinde. Bakın King Kong çok temiz bir sinyal vermiş. King Kong bize 10 TL'den aldırmış. Buy sinyalini vermiş. 10 TL'den sonra 30 liraya kadar tırmanan bir görüntüsü mevcut. Geri dönüşte de sattırmış ve güzel bir yerden tekrar tepki vermiş. Şimdi ortalamalarına baktığımızda şu an EMA 9 ve EMA 5 arasında sıkışmış gözüküyor. EMA 5 ciddi bir direnç olmuş. Mutlaka geçmesi gereken seviye 20.40, 20.50'lerin üzeri. Yani 20.50'yi mutlaka yukarı kırıp üzerinde kalıcı olmalı.
Eğer kalıcı olamazsa olası geri çekilmelerde 20.06'da güçlü bir destek var. 20.06 desteğini kırarsa da son noktası neresi derseniz 19.50 TL son noktadır. 19.50'deki EMA 21 desteği aşağı kırılırsa aşağı sert inme ihtimali olabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Günlükte baktığımızda günlükte de EMA 9 tutmaya çalışıyor. Günlükte de geçmesi gereken seviye 20.75. Çok önemli bir direnç. 20.75'leri 76'lı seviyeleri yukarı hacimli bir şekilde kırarsa pozitif konuşabiliriz. Ama kıramazsa maalesef negatiflik söz konusu. Buraya baktığımızda son noktası burada da 19.76'lar, 19.75'ler gözüküyor arkadaşlar. Bu seviyenin altı problemli olur. Ichimokusar tekniğine baktığımızda parabolik SAR negatifte maalesef. Bulutun üzerinde olmamız pozitif. Ortalamalar 9 ve 26 periyotluk Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarının altında mum maalesef. Geçmesi gereken önemli bir direnç burası. Yani 21.40 26 periyotluk bir direnç seviyesidir. Bu sebeple 21.40'ın üzerine kendini atmayı başarırsa ve kalıcı olursa pozitif konuşabileceğiz. Ama atamazsa üzerine maalesef burada bir oyalanma sürecine de girme ihtimali olabilir. Pegyo'da durum nedir? Bakın Pegyo'da arkadaşlar ciddi bir majör trend desteği kırılımı var. Bu hisse pandemi dibinde 0.40 TL'lerden 2.80'lere kadar güzel prim yaptı. Ve teknik stop seviyesini bariz bir şekilde görebiliyoruz. Neresi? 1.80 TL seviyeleri teknik stoptur. Çünkü trend kırılımı demek oradan uzaklaşmamız gerektiğini bize anlatıyor. 1.80'lerde stop olduktan sonra bu hisseyi 1.16'lardan 15'lerden toplama imkanı vermiş. Buraya kadar düşmüş. Bu sebeple bu teknik kırılımlar mutlaka takip edilmeli. Şimdi King Kong'la baktığımızda şurada dipli bir buy sinyali var. Bu sinyal 0.70'lerden verilmiş. 0.70'lerden al dedikten sonra 2.70'lere kadar tırmanıyor. Dönüşte bir sat ve tekrar al sinyali var. Tuzak sat. Ve tekrar bakın sat dediği yer 2.10, yani şu trend kırılımından bile önce sat demiş 2.10'lardan. Bu sinyaller disiplinli bir şekilde uyulsa zaten ciddi kazandırıyor. Ortalamalara baktığımızda artık son noktası EMA 100 mü? Bakın. Şurası 1.28 güçlü bir destek olmuş. 100 haftalık ortalama desteği. Bu sebeple 1.28'in altına inmesi durumunda 1 TL'ye kadar, yani EMA 200'e kadar geri çekilme yaşayabilir. Yani 1.28'in altına inmemesi gerekiyor. Çok dikkatli olmak lazım. Yukarı tırmanacaksa da 1.50, en yakın 1.50'deki direncini geçmesi lazım. 1.50'den sonra 1.60'da da çok ciddi bir direnç var karşısında. Böyle açıp grafiği arkadaşlar günlük olarak, haftalık olarak yaptığı hareketleri gözlemlemeniz ve ona göre işleme girip çıkmanız gerekiyor. Bunun için de biz sıfırdan bir eğitim seti hazırladık. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için. Kripto ve hisselerde grafik analiz eğitimini sıfırdan anlatıp ihtiyacınız olan bilgileri eğitimde video içerik şeklinde sunduk. Detaylar için DM'den yazabilirsiniz. Durumu bu şekilde Pegyo'nun. Ichimokusar'la baktığımızda bulut altında olması negatiflik. Bir kere bulut altında ise çok korkmak gerekiyor. Çünkü bulut altındayken geçmesi gereken Senkou Span A ve Senkou Span B dirençleri karşısına çıkacak. Bakın şu bulutun alttaki direnç seviyesi ortalaması Senkou Span B'dir. 1.55 TL seviyesinde. Mutlaka 1.55 TL yukarı kırıp burada bakın hem Senkou Span A direnci hem de 9 periyotluk Tenkan-sen direnci karşımıza çıkıyor. Bu da 1.81 TL seviyesinin çok güçlü bir direnç olduğunu bize anlatıyor. Bu sebeple eğer 1.56 seviyesini yukarı kırabilirse 1.81'e kadar tırmanma ihtimali olabilir ama 1.81'de bir güçlü dirençle karşılaşacağı bariz bir şekilde belli oluyor. Dediğim gibi yakından takip edilmeli. Şu majör trendin kırılması iyi bir görüntü değil. Coca-Cola grafiği güzel hisselerden. Pandemide 32 TL'lerdeyken 83-85'lere kadar tırmandı. Gayet güzel bir şekilde. Bunun yanında majör trend üzerinde devam ederken kendine bir minör trend oluşturdu. Bakın şu yukarıda çizdiğimizde minör trend çizgisidir. Bunun üzerinde yoluna devam ediyor. En yakın kırılım seviyesi, yani minör trendin aşağı kırılması durumunda olası bir negatif senaryoda teknik stopları çalıştırmak gerekiyor. Majöre kadar beklememek gerekiyor. Bunun yanında arkadaşlar şöyle buy sinyalini şurada dipte 44 TL'lerden verdiğini görüyoruz. 44 TL'den sonra 85'lere kadar tırmanıyor. Tuzak bir sat ve tekrar buy sinyali mevcut. Bunun yanında ortalamalara baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde olası geri çekilmelerde 77 TL'de güçlü bir desteği var. Günlük baktığımızda yakın destek seviyesini söyleyeyim. Bakın 77 güçlü bir destek. Onun yanında 81.25 TL seviyesinde de güçlü bir desteği var. EMA 5 desteği. Yani 81.25'lere geri çekilmesinde hiçbir problem yok. Hatta 79'lara geri çekilmesinde de bir problem olacağını düşünmüyorum. Teknik düzeltme yapar. Bakın şu anda tam direnç seviyesine yaklaşmış aslında. Bu 84 TL seviyeleri güçlü bir direnç. Çünkü bir önceki hedef fiyatına yaklaşmış. Bu sebeple 84 TL'lerin üzerine çıkmayı başarırsa bu oldukça pozitif olacak. Ama geçemez ve geriye dönerse burayı ikili tepeye de çevirme ihtimali olabilir. Çok dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bakın güzel de bir prim yapmış zaten. Olası geri çekilmelerde son noktası neresidir? Şu majör trend, pardon minör trendin kırılımı bakın teknik stoptur bence. Bunu söylemek lazım. 71-72 TL'ler teknik stoptur, son noktasıdır. Umarım bu seviyelerin altına inmez. Indes'e bakalım. Indes'te de aynı şekilde yükselen trend ve yükselen majör trendin yanında kendine bir de minör trend oluşturdu. Takip etmemiz gereken bu iki destek seviyesi önemli. Pandemi Mart ayında 1.47'lerden hisse 8.80'lere kadar çok ciddi bir prim yaptı. Şu grafiği görüyorsunuz. Şimdi olası geri çekilmelerde bu hissede de mutlaka takip etmemiz gereken seviye şuradaki minör trend desteği. Yani 6.69 6.60 seviyeleri önemli bir destektir. Bu desteğin bir kere kırılmaması gerekiyor. King Kong Junior'a baktığımız arkadaşlar, bakın bize şu seviyelerde güzel bir buy sinyali vermiş. 2.5 TL'de buy sinyalini vermiş. 2.5 TL'den sonra şurada bir sat al tekrardan var. 4 TL'de. Yani 2.5 TL'den arkadaşlar 8.80'lere kadar güzel bir şekilde yakalıyor sinyaller haftalık periyotta. Ortalamalarına baktığımızda şu an EMA 5 ve EMA 9'un üzerinde. Bakın en yakın destek seviyesi 7.30 TL'dir. 7.30 desteği kırılırsa 7.15'e kadar geri çekilebilir. 7.14'lere kadar. Eğer 7.14'ün de aşağı kırılması durumunda son noktası neresidir derseniz 6.60 TL seviyeleri bence son nokta. 6.60 TL'deki şu minör trend desteği kırılırsa arkadaşlar çok dikkatli olmakta fayda var. Çünkü burasının kırılması durumunda kendini şu majör trende kadar indirebilir. Yani 5 TL seviyelerine kadar düşebilir. Teknik kırılımlarda mantıklı hareketler yapmak gerekiyor. Günlük periyottaki yakın destek seviyelerine baktığımızda da 7.47'de güçlü bir desteği var. 7.47'yi aşağı kırmazsa hiçbir problem yok. Ama kırarsa 7.37 ve 7.32 seviyelerini test edebilir. Hatta 7.04'lere kadar, 7.03'lere kadar bile inebilir. EMA 50 desteği o seviyede çünkü. Ichimokusar tekniğinde parabolik sarın 7 haftadır negatifte olduğunu görüyoruz. Tepedeki satıştan dolayı. Şu an 7 haftadır negatifte ama Tenkan-sen ve Kijun-sen üzerinde. Şu an tam Tenkan-sen üzerinde tutunmaya çalışıyor. 7.43 TL önemli bir ortalama. Bunun üzerinde tutunduğu sürece zaten Ichimokusar tekniğinde bir problem olmaz. Ama tutunamazsa da arkadaşlar dikkatli olmakta fayda var mutlaka. Olası geri çekilmelerde dikkatli olmak lazım.
Bugünkü analizlerimiz bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa bu postun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Listeme ekler, analizini yaparım. Destek olmak için de bu postu beğenip kaydederseniz çok sevinirim. Dediğim gibi eğitim setimizle ilgili detaylar için DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.